Eylül uçuyor. Eylül uçuyor. Başım döndü demezse hiç şaşırmam. <laughs> Tatilini en güzel yaşayanlar. Gözlerini kapatmış. <laughs> Başın mı döndü senin? Anne, başın mı döndü? <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli değil mi?
Hı? Eylül gidiyor, bayıldı Eylül.
<laughs> Eylül bayıldı.
Eyvah.
<laughs> Eylül bayıldı.
Eylül baygınlık geçiriyor. <laughs>
<laughs> Nasıl mutlu? Kollarını aç.
Kollarını aç bakalım. Ay Eylül uçuyor.
Oo, uçuyor. Hadi kanat çırp. Hadi kanatlarını çırp.
Uç bakalım. Hadi uç.
Hadi uç.
Eylül uç bakayım, nasıl uçuyorsun, hadi bak. İki kollarını aç, iki kollarını. Aa uçuyor.
<laughs>
Uç bakalım, uç uç.
Vallahi ya.
Eylül.
Derdi yok, tasası yok.
Eylül hadi uç. Eylül uçsana.
Bu ne binip de ne yapacak? Böyle gidip bir şey yapacak. Dönecek duracak. Ne anlıyorsa. Buna binsin diye diyor ama binmek istemiyor işte. Aksi. Ne ya?
Eylül. Bitti. Son durak değil mi Eylül? Eylül nasıldı? Eğlenceli miydi? Bana bir şey söyler misin? Bana bak. Sevdin mi? Eğlenceli miydi? Duyamadım. Tamam.